Bugün sizlerle birlikte Arda'yım izleyeceğiz. Buna 20 beğeni ve 12 aboneye ulaşırsak bunun Arda'yım'dan bir tane daha çekeceğim. Ve bu kadar komik ki. O kadar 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 komik ki. İnanamazsınız. Vallahi komik bu arada. Başlatıyorum.
Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir video çekeceğiz. Bu kanaldaki artık şakalar, korkutmalar falan artık bıkmadı, baymadı.
Evet. Bıkmadı.
Devam edeceğiz bugün. Derinden
Göstereyim, göstereyim. Bir kere göstereceğim ama. Şaka, bayılma şakası. Onu izledik, onu izleyeceğiz zaten. 24 sene olmadan dorukta yaşamak. Kardeşim korkunç şaka yaptım, bayıldı. Bayılmıyordu aslında. Bir gün kör olmak, kral demir falan.
İntikamımızı tekrardan almayı deneyeceğiz. Zaten ne zaman intikam almaya çalışsak her zaman yapacağım şeyi yaptığım sıra Derin bana yapıyor.
Evet.
Bu sefer öyle olmayacak. Bu sefer onu gerçekten korkutacağım. Gerçekten onu çok korkutacağım.
Evet.
Bugün Derin'e bayılma şakası yapacağız.
Evet.
Şöyle yapacağız. Şimdi nasıl olacak diyeceksiniz bu. Şöyle olacak. Şimdi videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum öncelikle.
Evet.
İlk önce şöyle olacak.
Uzatma bence.
Şu an Derin bir arkadaşı var içeride. Yani şu an işi var. Şu an değil. Yani ben tabii buraları keseceğim ama yaklaşık bir yarım saat sonra kamerayı sanki Derin'le normal bir video çekecekmişiz gibi ayarlayacağım. İşte Derin bak video çekeceğiz, işte TikTok çekeceğiz falan diyeceğim. Böyle kamerayı normal bizim her zaman video çektiğimiz yere koyacağım. Ama sanki video esnasında bayılmışım gibi. Hani böyle gelip direkt bayılırsam inandırıcı olmaz. Video esnasında sanki bayılmışım gibi bir şey hazırlamayı düşünüyorum. İnşallah yer. Yani umarım yer. Çünkü Derin bu konularda çok hassas. Yerse çok ağlayacağını düşünüyorum. Onu çıldırtmam lazım. Umarım güzel bir video olur. Video bugün şu an pazartesi günü çekiyorum ben bu videoyu. Kanal son zamanlarda çok büyük bir yükselişe geçti arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum emekleriniz için. TikTok kanalımız da bayağı bir yükseldi. Yani Instagram hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu da beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Ve nasıl bir video istersiniz? Bize çekmemizi istediğiniz videoları aşağıya yorumlara yazın. Bu kadar. Ben hepsini, bütün yorumları tek tek okuyorum. Evet, o zaman videoya geçelim. Güle güle Derin.
Lan.
Durun arkadaşlar.
O zaman videoya geçelim.
Bence de.
Güle güle derin. Evet arkadaşlar, saat şu an tam 21.19 oldu.
Evet.
Gördüğünüz gibi akşam saati.
Yo, evet.
Şimdi Derin'in yanına gideceğim.
Burada Derin şey yapar.
Işık mışık bunları falan ayarlamam lazım.
Abisinin ağzına sıçar.
Umarım çakma. İnşallah yer ya. Ne olur ya. Ne olur ya.
Vallahi ağzına sıçar.
Neyse. Biz kaçalım. Ben niye bu ekranı gösteriyorsam. Manzara da güzelmiş. Şurada videoyu beğenirseniz Derin'i boğacağım arkadaşlar.
Yalan.
Hatta şu dağ var ya. Buraya çıkarız. Derini aşağı iterim. Beğenmeyi unutmayın. Tabii ki de şaka. Tabii ki de şaka ama neden olmasın? Neden olmasın? Bence videoyu beğenin yani. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, üstümü başımı değiştirdim ve şimdi işe koyulma vakti. Haydi başlayalım.
Evet.
Derin, ne?
Koyun işe, evet.
Kitap mı okuyorsun? Oğlum daha okuldan geldin. Ne kitap hemen okuyorsun?
Koyun işe.
Öğretmen dedi.
Ney?
Öğretmen dedi.
Beni ilgilendirmiyor. Ne demek beni seni ne diyorsun ya?
Seni ilgilendirmiyor diyorum.
Derin sana buradan
Senin gözlerinin altı niye öyle mosmor olmuş? Dayak
Derin sana buradan sana bir şey söylüyorum.
mı yedin yoksa?
Olabilir mi?
Niye uyumuyor musun?
Uyumuyorum.
Neden?
Sabah erkenden kalkıyorum, okula gidiyorum çünkü.
Erken uyu o zaman.
Annem kızıyor.
Erken uyumana mı kızıyor annen?
Evet.
Niye yalan söylüyorsun şimdi? Şu saçını başını da düzelt.
Ya sana ne?
Çöp kutusundan çıkmış gibisin Derin.
Ya yalan söyleme.
Ne yalan söyleme ya? Saçın başın dağılmış. Pişmaniye gibi kafan var. Kapa hadi şey yap, düzelt şu saçını. Video çekeceğiz.
Ne çekiyor hala?
Çekeceğim tabii. Evet arkadaşlar, Derin'in kuaför dükkanına hoş geldiniz.
Yalan söyleme. Video nereden çıktı?
Video mu nereden çıktı?
Ha, video nereden çıktı? Sağır mısın? Duymuyor musun beni?
Benden çıktı. Sen niye bu kadar gerginsin ki?
Sana ne?
Hadi Derin ya, uzatma, daha seni bekliyoruz ya, Allah Allah. Derine kalırsa bugün videoyu çekemeyeceğiz arkadaşlar.
Evet, bence de.
Biz en iyisi burada videoyu kapatıp video zamanı geri gelelim.
Açtım.
Hadi gel Derin, video hadi.
Ne videosu çekeceğiz ki?
Gelince görürsün. Ne soruyor? Ne diyorsun Derin sen?
Ne çekeceğiz diyorum.
Ben de diyorum ki Derin sus ve bak gör.
Tamam hadi ne yapacağız?
Otur şuraya.
Evet arkadaşlar, videomuz da hazır. Yani videomuz hazır derken şey hazır.
Ne videomuzu çekeceğimizi bilmiyoruz.
Kalk ayağa.
Lütfen kalk.
Evet, bugün ne yapacağız seninle?
Nereden bileyim ben ne yapacağız?
Sen niye bugün biraz sinirlisin? Hayırdır?
Bir şey demiyorum.
Gel buraya, gel buraya gel. Buraya gel. Şimdi sana bir soru soracağım. Bana doğru cevap ver.
Hı. Hadi.
Beni seviyor musun?
Seviyorum.
Ne kadar?
Çok.
Göstereceksin abi.
Bu kadar.
O ne lan?
Bu kadar.
O ne?
Çok.
Bu çok mu demek? Ben de bu kadar söylüyorum o zaman.
Bu kadar.
Elim arkada, benim daha çok seviyorum ben.
Bu kadar, bu kadar.
Peki bana bir şey olsa ne yaparsın?
Üzülürüm.
Bu kadar mı? Allah kahretsin.
Evet.
Şu senin suyun mu?
Evet.
Getir içeceğim.
Geçmez yok.
Ya su yokmuş ki. Koş. Allah. Otur şuraya. Ay. Evet, bu bizim kuşumuz. Gel lan buraya.
Bak.
Ah.
Arkadaşlar bakın. Bayıldığı zaman ne kadar komik. Bence geçmeyin ha. Çok komik bence. O kadar komik ki. Arda'yı bilen varsa bana like atsın. Çünkü ben biliyorum. Engel.
Hadi.
Ne?
Aa. Bayılacak.
Hadi kus.
Bayılacak. Bayılacak. Bayılacak değil mi? Bu arada benim.
Eminim ölmüştür.
Evet, sen de zaman onu. Aynen şu an ölmüştür sanki. Bok ölmüştür. Yok.
Kime diyor?
Bilmem.
Alo. Kime diyor? Kime diyor?
Ağlayacaktır. Bilmiyorum bence. Bence ağlayacak.
Lan manyak mısın? Kalksana. Kalkar mısın?
Ağlayacak.
Ya bak doğruyu söyle, öldün mü? Ya kalkar mısın?
Derin burada öldüyse o zaman nasıl cevap versin? He? Nasıl cevap versin? Kameram görünmüyor.
Mal mıdır nedir ya?
Kaç kilo? 30 kilo vardır ha. Hadi. Annem nerede?
Ana.
Anne.
Ana.
Ya kalksana.
Ne ne ne?
Ya niye kalkmıyorsun?
Ne ne ne?
Ya.
Engelliz.
Kalksana. Ya kalkar mısın? Bak şaka yapıyorsan evet de. Şaka yapıyorsan evet de.
Yedik.
Derin çok kötüyüm. Başım dönüyor.
Hadi kalk.
Niye titriyorsun?
Seni sabahtan beri görmedik orada.
Derin.
Ne?
Beni buraya yatırsana. Başım dönüyor. Bir dakika kalk hadi kalk yatır.
Niye? Niye bugün hale düştün böyle? Kalk hadi. <laughs> Ya düzgün otur hadi. Uzan bari, uzan uzan.
Başım ağrıyor.
Kaldır kafanı artık. Yat biraz. Yatsana.
Şu.
Ben biraz ayağa kalkayım mı koltukta?
Ya yatacağım biraz, niye kalkıyorsun diyorsun?
<laughs> Düşecek.
Koltuğa niye kalkıyorsun?
Düşecek. Bence düşecek.
Yatmıyor.
Ben yemin ediyorum düş.
Bak şaka yapıyorsan komik değil. Kalkar mısın? Kalkar mısın? Kalk. Kalk. Ya kalk.
O sırada direkt. Yiyecek.
Kalksana gerizekalı.
Derin.
Hadi. Ne?
Çok kötüyüm. Ambulans falan çağırsana.
Ne?
Ambulans çağır. Aa!
Vallahi bu her boka bayılıyoruz ya, bak yalan söylüyorsun.
Hayır yalan değil derin, çok kötüyüm.
Ya böyle.
Kaldırsana elini, tutsana ya. Elinden tut, elinden tut.
Ah, bu çok
Ben ne dedim zaten hala? Eline tutuyor. Ya kalksana, kalkmıyorsun ki.
yapımcısı var. Ben şöyle tutacağım. <laughs>
Manyak ya.
Buraya kadar falan izledim galiba.
Derin çok kötüyüm.
Kalkar mısın ayağa lütfen? Ya kalk. Kalksana. Bak üstüne düşerim. Kalk.
Derin çok kötüyüm gerçekten ya.
Vallahi gülesim geliyor. Kalksana.
Ay!
Ya kalk. Ay.
Ay!
Manyak mısın sen? Ya.
Ay çok kötüyüm dur.
En son.
Oo, başım çatlıyor.
Bir de canım.
Aa derin.
Kahve çay ister misin?
Allah'ım yarabbim sana gel. Bak şakayla güzelim. Bak iki <laughs> bayılıyorsun. Kalk şuradan. Kalksana, manyak mısın ya?
O bak buraya kadar izledim.
Ya manyak mısın? Kalksana artık.
Aa!
Sen manyak mısın?
Aa! Aa! Bu sefer gerçekten bayılacağım.
Skibidi tuvalet.
Bayılacağım.
Skibidi tuvaleti biliyorsunuz. Arda şey. Boss Skibidi tuvalet. Derinde Titan TV ben. Ay Titan kameraman.
Yanağım kaydı gerizekalı. O nasıl tokat öyle?
Çok güzel tokat.
Allah'ım sana geliyor.
Şaka değil bu arada.
Ne yapayım ya?
Buraya kadar.
Dynavit'ten aradığım bromelain. İkisi bir arada. Bromelain ve krom pikolin.
Düzgün kalk ayağa. Düzgün kalk. Boynu bile sana kalkıyor artık yeter.
Kaldır ya, kaldır ya, bir boka yara ya artık.
Ne yapıyorum ben şu an?
Ay kollarım ya.
Ya git lan.
Kaldır beni.
Allah'ım çıldıracağım.
Oğlum çok komik ya
Kalk hadi.
Kaldır.
arkadaşlar.
Kaldırıyorum, kalkmıyorsun ki.
Aa, göremiyorum derim bir şey.
Kör mü oldun yoksa bayağı bir kör oluyor.
Kör olmuş gibi evet.
Bunun bacakları tutulmuş, yemin ediyorum ayağa kalkamıyor. Kalksana.
Bayılıyorum sürekli.
Ya çok komik.
Ne yapayım ayılıyorsan? Hadi çabuk olun kalk.
Aa.
Hadi sene. Otur biraz, otur otur.
Dur bir ya, ayakta duramıyorum.
Öyle oturacaksın. İleri git ileri. Allah seni belanı versin.
<laughs> Buraya kadar izledim.
O nasıl ölüş şekli?
Götünü.
Ölmüyorum, bayılıyorum.
Bayıl o zaman. Kafanı dik tut.
<laughs>
Ben sana ne yapacağım diyorum. Tüy. Hadi kalkıyor musun şimdi? Kendine geldin mi? Yine bayıldım. Sefer yapmayayım. Fatih'in kafana sıkacağım gerçekten ya.
Yapma ya. Ne yapıyorsun üstüm başım?
Yapma ya. Kalk o zaman.
Mahvetmişsin üstüm başımı ya.
Uyanmadığın için yaptım.
Salak mısın nesin ya?
Tamam.
Aa götüm. Derin iyi değilim diyorum ya.
Düzgün yol o zaman.
Başım çok ağrıyor gerçekten. Şaka değil yani.
Ya başına bayılmanın alakası ne? Kalk şuraya.
Başım dönüyor çünkü.
Kalk lan. Göze bak. Al kalk.
Aa. Aa, derin başım ağrıyor vuruyorum derin mal mısın?
Lan sandalye düşüyor.
Değilim. Aa!
Aa, Allah.
Kafama ne yapıyor?
Lan sana ne diyorum ben?
Ah!
Aa, dur bayıldım bu sefer. Sen niye bayılıyorsun? Aa, başım ağrıyor, dur bekle, dur beni oyalama.
Ah! Lan düştüm.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Gülmekten düştüm.
Dur bekle, koltuğa oturacağım.
Eminim otur.
Dur sen dur burada dur sen.
Düşecek. Bence düşecek.
Koltuğa otur.
Oh!
Ay. Bir ayılıyorum bir bayılıyorum. Dur derin kendimde değilim ya.
Ne diyorsun?
Ya kaldır şu elini, tut elimi ya.
Kaçıncı bölüm tutuşum acaba? Çok merak ediyorum. Otur artık. Ah! Ya kanka artık ya. Kalkar mısın artık? Ya gerçekten çıldıracağım. Kalk.
Gelecek.
Aa niye ağlıyorsun ya?
Ama yapıyor.
Niye ağlıyorum acaba? Manyak bile soruyor.
Aa başım. Hastaneyi aradın mı?
Aramadım.
Polisi ara.
Polisler ne yapacak? İyileşecek polisler.
Aa, oturma ne diyor?
Böyle. Bari yerde öl. Yeter. Bak şöyle duracaksın.
Oğlum ben sana normalde şaka yapacaktım. Bayılma şakası. Harbiden başım ağrıyor. Gerçekten başım ağrıdı. Başım dönüyor. Ciddi söylüyorum ya.
Ah be.
Normalde şaka yapacaktım. Oo başım.
Son değil mi? Evet.
Sana
Videoyu kapatsana, ben iyi değilim gerçekten. Gerçekten videoyu kapat, iyi değilim. Söyle ben şey yapsınlar. Kapat videoyu. Gerçekten iyi değilim. Kapat şu videoyu ya.
Gözünü aç bir. Su getireyim mi?
Derin, gerçekten değilim diyorum.
Ya su getireyim mi? Su. Şaka mı yapacaktın gerçekten?
Şaka yapacaktım, bak gözlerimi açamıyorum. Başım ağrıyor. Kapatır mısın videoyu?
İyi misin?
Lan kapatsana şu videoyu.
Videomuz bu kadarmış demek. İyi misin?
Değilim. Kapat videoyu. Hastaneye gideceğim.
O neydi arkadaş? Kim güldüyse abone olsun videoya. Hadi bye bye. Dostaki Netbox.